Baba senin burada ne işin var?
Bunda ne var kızım? Tanıştık, davet etti, geldim. Hem senin ahbabınmış. Bu gurbet elde bir başımayım. Kocan olacak adamla yüz yüze gelmemek için avare dolanıyorum. Buyur eden birine hayır mı deseydim?
Ona nasıl güvenebilirsin?
Sanki sen güvendiğin kişileri doğru insanlardan seçtin de bana mı laf ediyorsun şimdi?
Nane çayı getirdim. Ferahlarsınız. Despina kızım yine beni çekiştirirdi herhal. Ben onun iyiliğini düşündükçe o Asiye'yi kötü beller.
Sen gelmeden onu diyordum ben de. Benim kızım saftır. İçinde fenalık taşımadığından dost kimdir, düşman kimdir bilemez. Onun hayrına konuşanlara kulak tıkar ama babasına diş bileyenlerin yanında durur, değil mi?
Baba sus.
Esas sen sus. Babanın canına kastedenlerin sülalesine bir evlat verecekmişsin. Hem de kendi canından vazgeçerek. Hakikat bu, değil mi?
Babamı da zehirledin yalanlarına.
Kızım, hadi ben yanıldım. Hadi sen haklı çıktın. Evladını sağ salim doğurdun. Ama vaziyet ortada. Yarın öbür gün babanla oruçların arası bozulursa, daha da çirkinleşirse evladın ortada kalır, perişan olur.
Yok. Yok. Sizin dediğinizi yapmayacağım. Oruç'a ihanet etmeyeceğim.
Kızım,
Baba, bir daha bu meseleyi açarsan sana son kez baba demiştiğim bu olur. Haberin olsun.